Hanginiz yaptı bunu?
Aramızda konuştuk önce.
Hepinizin kararı. Öyle mi?
O herif sana ve oğluna dokunmayacağını söyleyince sadece kızı alıp...
Olanları bilmiyorsun Ali Osman. Hepimizin iş yerini bastı. Ortalığı yaktı yıktı. Herif delinin teki. Ne yapacağı belli değil.
Sen benim en yakınımdın. Hapishane arkadaşım. Ben Murat'ı, oğlumu sana emanet ettim. Sen ise emanete ihanet ettin. Söyle şimdi ne yapayım ben sana? Çekip vurayım mı? Ezip geçeyim mi seni? Zaten biz yokmuşuz. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış. Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz. Dördünüz bir sürmeli etmezsiniz.